Öncelikle Sayın İzlem Gülçağ ve Sayın Zeki Çeler'e e, çevre ve ormanlarımız konusundaki duyarlılıkları ve gündeme getirmeleri e, nedeniyle teşekkür etmek isterim.
Ben de protestolarımı açıyorum orada. Böyle bir şey olabilir mi ya?
E, çevre konularındaki sıkıntılar daha az önce onlardan başlayayım.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Dile getirilenler en azından. E, tabelalar konusunda iki konuşmacı da vurgu yaptı.
Yazıklar olsun ya.
Tabelalar e, sadece Çevre e, Koruma Dairesi'nin e, sorumluluğunda olan, uhdesinde olan bir bilim değil. E, multidisipliner bir çalışma isteyen ve paydaşları olan bir konudur. E, bakanlığa geldiğim günden itibaren e, ilgili bürokrat arkadaşlarıma bu konuda talimat verdim. İçişleri Bakanlarıyla, yerel yönetimlerle, karayollarıyla, yani Ulaştırma ve Bayındırlık Bakanlığı'yla temas halinde e, bu konuya bir disiplin getirilmesi, aynı zamanda yol güvenliği açısından kaza yaratacak, görüş açısını da daraltacak sıkıntıların ortadan kaldırılması için çalışma e, yapılacağı konusunda size bilgi vermek isterim. E, gelelim günün e, ana konusuna, çam kese böceği. E, bu konudaki hassasiyetleri ve gündeme taşıdıkları için ben teşekkür ederim. E, zaten biz bu konuda kamuoyunu aydınlatacaktık. Vesile oldu. Burada başlıyoruz konuşmaya. Bir kere e, işte geç kalınıyor, bir şey planlanıyor, planlanmıyor, zaman. E, bir taraftan bunlar söyleniyor, doğru. Doğru olan kısmı söyledikleridir, içerik değildir. Bunları dile getirdikleri konusudur doğru olan. Ama konuşmaların içeriğinde de mevcuttur ki, evet, birkaç ay öncesinden başlayan feromonler ortaya konup tuzaklar yerleştirildi ve bunlarla ilgili çalışmaların yapıldığı, demek ki böyle bir eylem planının gündeme getirilip bu sürecin kontrol altında bilimsel verilere dayanarak, altını çiziyorum, bilimsel somut verilere dayanarak çalışmalar yapılıyor. Şimdi e, şunu sormak lazım. Çam kese böceğiyle mücadele eşittir havadan tek bir adı verilen biyolojik savaş, çatışma, mücadele yöntemi midir? Dünyada başka bir yöntem yok mudur?
Şimdi konuyu eğer çam kese böceğine karşı mücadele diye adlandırıp konuşursak konu başkadır. Konu niçin havadan ilaçlamayı konuşmuyoruz? Başka bir şey. Bizler öncelikle çam kese böceğine karşı mücadelede kararlıyız ve yürütüyoruz. Bu bir. İkincisi, buna bugün başlamadık. Uyarılar geldiğinde başlamadık. Ben bakanlığa gelmeden önce bakanlığımdaki geçmiş bakan ve e, te, e, bürokrat ve teknik arkadaşlar bu çalışmayı yapıyor. Neye göre? Bilimsel verilere göre. Şimdi çam kese böceği doğada yok etmenin bir yöntemi var mıdır? Bıraktım yani amaç olarak çam kese böceğini doğada yok etmek hedefi olamaz. Biyolojik çeşitlilik açısından, doğal yaşamın devamı açısından. Çünkü o böcekleri de yiyen başka canlılar vardır.
Kara böcek. Kara Fatma.
Ama acaba bizim hedefimiz bu çam kese böceğini tamamen doğadan yok etmek mi? Yoksa ormanlarımıza ciddi bir zarar vereceği limitin altında tutmak mıdır temel hedef? Bu sizinle ayrı tartışmamız gereken bir nokta. Gelelim başka boyutlarına. Biz ee, çam kese böceğine nasıl yaklaşıyoruz? Bununla mücadelenin bilimsel kriterleri nedir? Çünkü çam kese böceğiyle nasıl mücadele edileceğinin bilimsel, rakamsal verileri vardır. Örneğin her ateşi çıkan çocuğa biz antibiyotik mi veririz? Vazgeçtim. Her ateşi çıkan çocuğa en ağır antibiyotiği mi veririz? En pahalı antibiyotiği mi veririz? Bu ayrı tartışılacak nokta. Gelelim çam kese böceğine. Ben bakanlığımın ve bakanlığıma bağlı
Çok yaklaşma. Çok yaklaşma. Çam kese böceğine var. Sonra kaşınma da.
bilirim.
E astım da olabilir hem bronşit.
Bilirim.
Bizim mekanik de söylemiyor herhalde.
Biz bilimsel verilerle sizlere cevap vermeye çalışırız. Bizler
Kesin.
elli dört tane izlem merkezi oluşturduk. Ve burada sonuçlar ortadadır. Bu birinci rapordur. İkinci rapor da önümüzdeki günlerde hazırlanıp çıkacaktır. elli dört bölgeden bir tanesi yoğundur. Üç tanesinde kabul edilebilir sınırın üzerindedir. Geriye kalan elli bölgede herhangi bir alarm verdirecek hiçbir aktivite, faaliyet yoktur. Bu benim hazırladığım değil.
Ben bütün bunları varlığında göreve geldiğim ilk haftadan, ilk günden itibaren, yani Ekim'in ilk günlerinden hemen sipariş verelim. Kaynak bulalım. Soruyorum, neye göredir bu? Bizim ihtiyacımızdır. Ormanlarımız mahvoluyor. E, ormanlarımızda elli dört izlem merkezinin birinde yüksek, üçünde normalin üstünde, elli tanesinin normal olduğu bir ölçüm noktasında kim hangi bilimsel veriye göre bu talebi yapmıştır? Bu talep bilimsel verilere dayanarak mı yapılmıştır? Bunu da araştırdım. Bakanlığıma bağlı görevi ne olursa olsun, kadrosu ne olursa olsun, tüm orman mühendislerini toplayıp tek tek bu konudaki bilgi, görüş, deneyimleri ve önerilerini dinledim. Bir tanesi bile çıkıp bu elimizdeki veriler ışığında havadan biyolojik savaş hemen yapmanız gerekir diyemedi. İşin ilginç tarafı, hakikaten ilginç tarafı, bana bunları söyleyen ama kamuoyuna çıkıp derhal biyolojik havadan mücadele yapılmalıdır diye de söyleyen oldu aynı şahıslar. İki tane farklı şapkası olduğu için. Bakanlığımda çağırıp bana bilgi verirken konuşmasındaki argümanlarla basında yer alan argümanlar taban tabana zıt. Bu, bu ne yaman çelişki? Bunun altında başka şeyler mi var? Bilemiyorum. Araştırıyoruz. Bilimsel verilerle araştırıyoruz.
Havadan ilaçlamada helikopter de düştü Sayın Bakan.
Dün bu konudaki görüşlerin nasıl alındığı yönünde soru sordum. Bugün elimde başka bir basın bildirisi var.
Kim yayınladı?
İsterseniz burada okurum. Okumasam daha iyi ama.
Kim yayınladı? Bir öğrenelim Sayın Bakan, biz de öğrenelim.
Orman Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu. Üç gün önce, beş gün önce basında yer alan konuşma, iki Eylül'de daha hiçbir bilimsel sonuç ortada yokken yayınlanan yazı, ortak metin ve bugün verilen başka bilimsel doğrular. Evet, Zeki Çelen iyi çalıştı konuya, doğru, ama tek bir pencereden baktı.
İlle de havadan ilaçlama.
Toprağın altında yedi sekiz sene kalabiliyor diyor. E ne zaman, niye o zaman üç sene dört sene ilaçlayacağız? sekiz sene ilaçlamamız lazım.
Çünkü sekiz sene yerin altında kalıyorsa sekiz senenin sonunda çıkacak. sekiz sene ilaçlayalım.
Ya bak ne güzel de size anlattınız işte.
Acaba, acaba, yok doğru değil o işte. Ben size yine Orman Mühendisleri Odası'nın yönetim kurulunun raporundan ve daha önce de bana verilen diğer orman mühendisi arkadaşlarımın bütün bilgilerine dayanarak şunu söylerim ki son yıllarda nasıl insanda antibiyotiğe karşı bir direnç oluşuyor ve oluşan dirence karşı gelişen mikroorganizmaları kontrol etmek çok daha güç, çok daha zor, çok daha pahalı oluyor. Bu yapılan sizin anlattığınız biyolojik çalışmayla adına kadar zikrettiniz ben vermeyeceğim. Oluşan dirençleri bütün dünya literatüründe var. Ve bu da bakın
Hangilerinde var Sayın Dinçyürek? Hangi literatürlerden, hangi üniversitelerin yaptığı çalışmalardan bu bilgiyi aldınız?
tamam hemen vereyim. Şimdi sizin az önce vurguladığınız bütün veriler bir ortak basın bildirisinin parçası ve bunlardan bir tanesi de Orman Mühendisleri Odası. Ben de size beş on bir iki bin on dört. Bugün kaçıdır?
Altısı mı? Altı, altı.
Beşinde, yani dün yaptıkları açıklamayı okuyayım istersen. Yanlış okumayalım. Kelime wording hatası olur sonra itiraz sebebi olur. dört Kasım iki bin on dört tarihli Ulusal Basın ve Yayın Kuruluşlarında Orman Mühendisleri Odası, Kema Vakfı ve Biyologlar Derneği imzasıyla yayınlanan ortak bildirideki görüşlerimizi ormancılık konusundaki asli meslek grubu olmamız nedeniyle daha özel bir şekilde detaylandırmak amacıyla odamız tarafından ek bir açıklama yapma ihtiyacı duyulmuştur. Söz konusu basın açıklamasında ve daha önce de bu konuda yapılan bazı açıklamalarda yer alan biyolojik mücadelenin içerisinde olduğumuz bu yılda dahil olmak üzere üst üste dört beş yıl yapılması gerektiği yönündeki görüşler bazı uzmanlarca da doğrulanan bir görüş olmasına rağmen bunun tersini, yani üst üste çok sayıda biyolojik ilaçlama uygulamasının böceklerin dayanıklılık gelişmesini, gelişmesi yönünde sakıncalı olabileceğini söyleyen yeni çalışmaların da mevcut olduğu yaptığımız literatür taramalarında görülmüştür. Orman Mühendisleri Odası'nın görüşüdür bu. Bu nedenle bu konuda henüz tam ve kesin bir bilimsel kanıya varılmış olmadığından söz konusu mücadelenin bilimsel yöntemlerle belirlenen deneme alanlarında orman zararlarıyla mücadele konusunda sorumlu olan resmi kurumlarca yapılan popülasyon sayımı sonuçlarına göre ve sadece zarar eşik değerinin aşılacağı öngörülen orman sahalarında yapılmasının daha doğru ve ekonomik akla daha uygun bir uygulama olacağı düşüncesindeyiz.
Yani biz yaptık, verileri çıkarttık, memleket yanıyor, yangın gibi kurumuş bir alana dönüyor ve birileri geri mi kaldı? Hayır, öyle bir şey yok. Ortada biyolojik mücadeleyi gerektirecek ya da kimyasal mücadeleyi gerektirecek. Bu ayrı tartışılacak şey. Yapıldı mı? Yani gerektirecek bir durum ortaya kondu bilimsel verilerde de birileri üzerine yattı, uyudu mu? Öyle bir şey yok. Bir kere onu buradan e, ortaya çıkarmamız lazım. Elimizdeki verilerde elli dörtten ellisinde herhangi bir tehlike yok.
elli dörtten ellisinde yani şey verilerde dediğiniz orman alanı mı?
Orman alanı, hepsinden orman alanlarından numuneler alındı, gözlemler yapıldı. Ve bunların e, bakın, yapılan sayım sonuçlarına göre böcek popülasyonlarının zarar eşik sınırını aşacak ve afet derecesinde zarar verebileceğinin öngörülmesi durumunda bu bölgelerde biyolojik mücadele yönetiminin kullanılması gerekmektedir. Demek ki biz şu anda daha ortada e, bilimsel hiçbir veri yokken bir yerlerde bir yangın fırtınası başlattı. Bir panik havası.
Bunu bir şirket mi yapıyor perde gerisinde Sayın Bakan, daha açık söyleyeyim.
Yani senin
Sayın Bakan, biraz süratli lütfen de zamanımız oldu.
Tamam. Şunu söyleyeyim o zaman. Ben çok daha derine girmek istemem.
sen seni görüşen nerede Bakan bu kadar sosyal
Elimdeki, elimdeki veriler ve
Yok.
Seni kim bu?
bilgiler ışığında biz bu mücadeleyi yürütmekteyiz ve gereken her türlü tedbir alındı, alınacaktır.
Yok şirket varsa da göre.
Ama bütün bu konuşmalar evet öngörülen ihale şartnamesine, düşünülen ihale şartnamesine müracaat edebilecek tek bir şirketin varlığından ve dolayısıyla fiyatı belirlemenin tek bir şirket tarafından yapılacağı konusunda da bütün orman mühendisleri e, ile yaptığım görüşmelerde tek tek hepsinin ortak bana ilettiği ayrı bir konudur. Ama konumuz ne ihaledir, ne şartnamedir, ne parasıdır. Konumuz bilimsel doğruluk. Böyle bir yönteme ihtiyaç var mıdır, yok mudur? Ve bunlara karşı yapacağımız bilimsel yaklaşımda ülke kaynakları ve gerekliliği en iyi şekilde değerlendirilerek yapılacaktır. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Bakan. Buyurun Sayın Şeref.